29 Aralık 2020 bim aktüel ürünler Salı kataloğuna tek tek net resimlerle birlikte bakalım. Yurt markasından konserve börülce 400 gram 3,95. Yurt'tan yine konserve nohut 400 gram 3,95. Aynı şekilde mini fasulye de var. Fiyatı da aynı. Devam ediyoruz. Yurt Meksika fasulyesi isteyenlere de 3,95. Yurt markasından tahıl karışım 400 gram 3,95. Bir de haşlanmış pancar var. Bu konserve değil, 550 gram 6,95. Kardelen markasından enginar kalbi 385 gram 9,95. Marmara Birlik'ten zeytin ezmesi 175 gramlık kavanozunda 3,95. Bim aktüel ürünler 29 Aralık Salı kataloğunda kavrulmuş siirt fıstığı 300 gram 28,90. Malatya Pazarı karışık kuru yemiş yarım kilosu 19,90. Gürsoy çifte kavrulmuş fındık 400 gram 35 TL. Bu katalog tam böyle yılbaşından önce olduğu için yılbaşı çerezlerini toplamışlar gibi diyebiliriz. Tuzlu ince kabuklu kavrulmuş badem 400 gram Simbat 21,90. Simbat'tan jumbo kayısı 140 gram, iki farklı türü var 8,50. Kahve dünyasından bazı ürünler var. Mesela Türk kahvesi 250 gramlık 13,90. Tabii kışın vazgeçilmez içeceklerinden sıcak çikolata 400 gram 13,90 ve şüphesiz ki benim de müptelası olduğum salep 400 gram 14,90. Megaboy cips çeşitleri Doritos, Ruffles ve Lay's her biri 5,50, gramajları yüksek bunların, böyle 200-250 gram arası. 7 gün portakallı gazlı içecek 6 tane 200 mililitrelik şişesi 9,95. Pepsi'nin de yine şişesi var 6 tane, o da aynı fiyat, o da 9,95. Pepsi ve Fruko her biri birer litre ikili paket 6,95. Lipton şeftali aromalı soğuk çay 4 tane 1 litrelik 14,90 dedikten sonra kısacık bir hatırlatma yapalım. Yukarıda da yazıyor, görüyorsunuz. Bizler gerçek resmi katalogları paylaşıyoruz. Gelebilir, gelebilecek muhtemel ürünler tarzında içerik üretmiyoruz. Lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın değerli dostlar. 7 gün mandalina aromalı içecek 2,5 litresi 5,95. Acılı acısız şalgam suyu Kilikya markasından 1 litresi 5,95. Dimes'ten ananaslı içecekte 1 litre 4,50. Boza markası tahıllı meyveli içecek. Yani boza herhalde bu. Meyveli boza ilk kez görüyorum. Tadı nasıl merak ettim açıkçası. 330 mililitre 3,95.
Pınar'dan kefir, özellikle sindirim sistemi için çok önemli bir ürün, 1,5 litrelik 8,95. Şekersiz Coca-Cola ve Fuse Tea ikili paket, her biri birer litre 6,95 set fiyatı. Fuse Tea'nin böğürtlen aromalı soğuk çayı 1,5 litrelik 5,50 tek almak isteyenler için de bu. Bim aktüel ürünler 29 Aralık 2020. Coca-Cola gazlı içecek 6 tane 330 mililitrelik 14,90. Acı biber ya da jalapeno sos 100 mililitre 4,95 her biri Bol Bol markasından. Bol Bol markasından bir de ketçap var, 4,95'te bunun fiyatı. Kızılay'dan kavun aromalı maden suyu 6 tane 250 mililitrelik şişesi 8,95. Zafer çilek aromalı gazoz 9,95 altılısı. Karlıtepe limon ve aromalı 6,95. Avşar Düşes armudu nektarin aromalı maden suyu 6,95. Elvan karışık meyve aromalı gazoz 6 tane yine 9,95. Starcrack ballı hardal çeşnili patlamış mısır 100 gram 2,95. Starcrack tatlı biber çeşnili popcornla 2,95. Starcrack ballı yer fıstıklı mısır çerezi 3,95. Starcrack'tan bir de patlamış mısır 150 gram, her biri 75 gramlık iki farklı paket 3,50. Bana bir sweet chili aroma soslu siirt fıstığı 100 gramı 9,95. Bana bir cheddar peyniri soslu kaju 12,90. Bana bir wasabi aromalı soya soslu yer fıstığı da 5,95. İlginç bir marka. Bana bir güzel farklı bir şey olmuş. Sinangil'den profiterol ya da tartolet 11,90 her biri. Ve son ürün Ben Organik markasından organik karışık %100 meyve suyu. O yüzden fiyatı biraz yüksek. Yaklaşık 1 litre. Onun da fiyatı 11,90.